Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle ahşap temizleyici var. Fakir markasının şu şekilde e, parke temizleyici bir litre, fiyatı yirmi üç lira elli kuruş. Ve burada da pas ve kireç sökücü var. Porçöz var arkadaşlar. Bu da iki litre, fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve burada sirkelim var. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle onlu süngerler var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on sekiz lira elli kuruş ve Milo var. Şu şekilde e, fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da kir sökücü bezler var. Şu şekilde iki farklı e, renk seçeneği de var. Şöyle. Bunlar da e, üçlü olarak satılıyor. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş ve gar, e, garson katlama peçeteleri var arkadaşlar. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Burada da şöyle diş ipleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise otuz beş lira. Bunlar kırklı olarak satılıyor. Ve burada da e, diş fırçaları var. Fiyatları otuz beş lira ve yüzey temizleyici var. Şu şekilde Solo'nun. E, şöyle göstereyim. Bunlar da kırklı olarak satılıyor. Fiyatları on yedi lira elli kuruş. Cloprax e, şu şekilde streçler var. yetmiş beş metrelik, fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Jenvili'nin şöyle bebek temizleme pamuğu var. Fiyatları ise yirmi altı lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, ikili. Evet, burada da sıvı bulaşık deterjanı var. Bunlar da fırsat paketi. E, fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Ve burada da mikrofiber bezler var arkadaşlar. Şu şekilde dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş ve mutfak havluları var şu şekilde. Bunların da e, fiyatları yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da kokulu mumlar var arkadaşlar. Fiyatları ise e, altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da ikili süngerler var. E, Ekomis şöyle. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları on altı lira. E, bir fiyatı var. Dudak kremi var şöyle. E, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Angel nemlendirici makyaj e, yağı var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş ve e, el kremleri var. Şöyle Red Bull'un fiyatı ise on sekiz lira yetmiş beş kuruş ve burada da el ve vücut losyonu var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları otuz yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var.
Ve bu burada da şöyle Nivea'nın bu şekilde nemlendirici toni, toniği var. Şu şekilde fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Neutrogena'nın şöyle canlandırıcı yüz temizleme jeli var. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle şu şekilde şampuan var. Bunun da fiyatı seksen sekiz lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle e, beşli fırça var arkadaşlar, şu şekilde Natural Love'nin beşli fırçası. Şu anda fiyatını göremedim. Şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şöyle üçlü paket etimek var. Eti markasının. Fiyat kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. E, karamelli mini kekler var. Şu şekilde dankekler. Fiyatı yirmi beş lira elli kuruş. Ve burada da Haribo'lar var. E, şu şekilde bunlar da otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve İsviçre çikolatası var şu şekilde. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Ve burada da meyvenin bar hali, e, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Ozmo çikolatalar var. Fiyatı yirmi beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Sultani eti burçak var. Fiyatı on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da fındık, e, fındık ezmeli eti burçak var arkadaşlar. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Kremix var. Şu şekilde Bifa markasının. E, fiyatı dokuz lira. Burada da limon e, peynirli cips tahıllı var arkadaşlar. Fiyatı dokuz lira elli kuruş. Ve burada da yer fıstıklı e, çıtır kaplamalar var. Fiyatları on beş lira. Ve burada da küp gofretler var. Fındıklı ve e, kakaolu bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle jelatin var. Doktor Oetker'in ikili paket, fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da karbonat var. Ee, bunlar da beşli paket, fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Ve burada da pasta süsleri var. Şöyle e, fiyatları ise sekiz lira elli kuruş. Ve burada da meyveli bitter çikolatalı soslar var. Doktor Oetker'in fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Ve burada da e, bitter pardon çikolatalı sos var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyat yirmi iki lira elli kuruş. Ve yer fıstığı kreması var. Şöyle göstereyim. Fiyatları kırk dokuz lira. Çift renkli e, damla sakızlı, pardon damla çikolata. E, bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Kuvertür çikolatalar var. Bitter çikolata ve sütlü çikolata olanı var. Şöyle iki yüz gramlık, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Bu şekilde Bifa'nın e, harika Bifa markasının şöyle harika karamelli barları var. Fiyatları on altı lira yirmi beş kuruş. Bitter çikolatalı kremalı şu şekilde e, kaplamalı kekler var. Fiyatı on dört lira elli kuruş ve vanilya kabartma tozu var. Şu şekilde e, beşli paketler fiyatları yirmi üç lira elli kuruş. Ve burada da pul çikolata, sütte, e, bitter ve e, sütlü olanı fiyatı on dokuz lira elli kuruş ve krem şantiler var. Şu şekilde e, üçlü paket fiyatı kırk beş lira. Pastacı kreması var. Fiyatı on altı lira elli kuruş ve kakaolu e, dark var arkadaşlar. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Ve burada da şöyle pudra şekeri var. Ee, yeni tarifler için bu şekilde ikili ambalaj, kilitli ambalajı. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle Heinz markasının ketçapları var. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Berk markasının şöyle Lipton çayları var. yirmili olarak satılıyor. Fiyatları dokuz lira elli kuruş ve burada da Kaanlar markasının zeytinleri var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de böyle e, biberli olanı var arkadaşlar. Ve burada da Seymen markasının böğürtlen reçelleri var. E, fiyat yirmi dört lira elli kuruş. Pınar markasının şöyle zeytinleri var. Siyah zeytin fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Dardanel ton şöyle üçlü paket e, ton balığı var. Zeytinyağlı fiyat kırk yedi lira elli kuruş. Ve burada da sos çeşitleri var arkadaşlar. Şu şekilde e, fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş ve burada da balsamik e, sirkeleri var. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş ve badem sütü var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, e, reçel çeşitleri var arkadaşlar. Polat e, fiyatı otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve pas, pasta ban var şu şekilde üç katlı. Fiyatı ise kırk lira ve Koska'nın tahin helvası var. Fiyatı yirmi beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve süt reçelleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da siyah zeytin ezmesi var. Fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruş. Ve süzme ballar var. Fiyatı altmış dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da sana yağları var arkadaşlar. Margarinler paket hamur işi üç paket. Ee, şöyle fiyatları ise altmış dokuz, elli dokuz lira, ölçü kabı da hediyesi. Ve burada da Sek Süt'ün, Tek Süt'ün markasının şöyle kaşar peynirleri var. bir kilo fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira. Ve Binvezir markasının kaşar peynirleri var. Bunlar da bir kilo yüz altmış dokuz liradan yüz elli dört liraya düşmüş. Beşer markasının şu şekilde sucukları var. E, fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var.
Torku markasının şöyle yoğurtları var. iki kilo fiyatı altmış beş lira. Ve Güney markasının şöyle yarım yağlı yoğurtları var. beş kilo fiyatları ise yüz on dokuz lira. Evet, burada da Besel markasının zeytinyağlı kase margarinleri var. Fiyatları ise otuz sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var ve laktozsuz sek sütler var. Şu şekilde fiyatları ise yirmi iki lira ve Özgül'ün tereyağları var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da bir kilo fiyatları yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.